Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve hepinize merhaba gençlik. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge değil. <laughs> Göz kırpmama challenge yapacağız. İkisinin G ile başladığı için karıştırdım. Yanımda Eren var. Eren'in kanalında abone olun. Açıklamada kanalı bulabilirsiniz. Ve şimdi başlayalım. Cezası mandal. İlk kırpan kaybeder. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Haşık kırptın. İlk cezayı geçen. Gel kanka. Dur. Nerede takayım? Gel.
En iyisi kulağı.
Evet. Başlıyoruz tekrar. Bir, iki, üç. Başla.
Bir dakika başlayalım.
Tamam. Bir, iki, üç. Başla. Haşşı. Helal helal helal. Kırptım ya. Nereye takıyorum? Nasıl diyor?
Yapma öyle.
Ah!
<laughs> Yapma yapma.
Ya ver ben takayım sen.
Bana ne, hayır bana.
Abi sen kötü takı takamadın. Ah! Hadi. Bir, iki.
Mandal yok.
Var var ben biliyorum yani. Bir, iki, üç. Aç. Dur gözüm yaşar.
<laughs>
Dur gözüm yaşardı bir dakika. Zaten nefes alamıyorum. Bir dakika, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Aa, gözüm yaşardı. Bir, iki, üç. Çok kötüyüm şu an. Çok yanıyor. Ha! Kırptın.
Tutmadım, tam kapatmadım.
Oğlum öyleyse ben ne yapayım?
Hı. Ya ya.
Kapattın çoktan. Gittin gittin.
İyi.
Sen kaybettin, şimdi ben sana takacağım. Of yanıyor zaten. Arkadaşlar beş saniye Eren beş saniye mandalla duracak. Ben kazandım. Kulağına değil, ben de senin bunları takacağım gel.
Bir, iki, üç, dört, beş çıkartabilirsin. Yanıyor. At gitsin mandalı. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eren'in kanalına da abone olun. Eren'in kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Şakaydı. Bay bay.